Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en düşük puanlı restoranların yemeklerini deniyorum. Yemek sepetinden üç tane restorantın çok düşük puanı vardı ve ben o yemekleri sipariş verdim videoya başlamadan önce ve şimdi hepsi geldi. O yüzden deneyimleme zamanı. Deneyimlemeden önce lütfen kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Çok seviyorum sizi. Geçelim videoya. Şimdi ilk restorantımız, aslında restoran ismi vermeyeceğim bu arada. Zaten yemek sepetinden girdiğinizde en düşük puanlı restoran çıkacaktır karşınıza. Ben Küçük Kaymaklı'da kaldığım için o bölgeye yakın restoranlardan sipariş verdim. Zaten girince göreceksiniz ve daha sonrasında zaten ben bunu size değerlendirdikten sonra sesini de alıp size yansıtacağım. O yüzden ilk başta söylediğim Adana dürüm. Şimdi bu dürüm hakkında daha çok lahmacunu ve Adana dürümü hakkında çok şikayet vardı. Bu restoran iki nokta yedi puan almış ve değerlendirmesi en düşük restoranlardan bir tanesi. Hatta en düşüğü buydu. İlk yorumlar mesela şey diyor, yeniden eskiye bastım bu arada. Şimdi bir hafta önce biri değerlendirmiş, diyor ki her şey harikaydı, keşke yanında pide de bir şey de gönderseydiniz, ezme de bittim, teşekkürler demiş. Bu en güzel yorumu herhalde. Ondan sonraki yorumlar cidden çok kötü. İki yıldız vermiş. Çorba diye dibi tutmuş bebek mamasından hallice yenmeyecek bir şey yollandı. Üstelik kırk beş dakika yazan sipariş doksan dakikada geldi. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben teslimat konusunda sıkıntı yaşamadım. Geldiği teslimatların hepsinin size süresini yazdım. Ben on beş sıfır altıda sipariş vermişim. on beş yirmi beşte teslimatım gelmiş. Yaklaşık bu dürüme yüz elli iki T L ödedim bu arada. Bilginiz olsun. Şimdi şey demişler bir de, içecekler biraz sıcaktı. Şimdi bu restoran diyelim ki surlar içindeyse, e, surlar içinden buraya gelene kadar o içecek zaten ılır. Çünkü hava gerçekten neredeyse elli derece baktığınızda. Diğer bir yorumda da diyor ki yemek gelmedi, yine de elinize sağlık, yemiş kadar oldum. Bir dahakine yine yemek söylerim, onu da getirmeyin, getirirseniz ayıp olur demiş. Ve diğer bir yorumu da okuyayım. En çok dikkatimi çeken yorumlardan bir tanesi buydu. Üç gündür yataktan çıkamıyorum. Bitmek bilmeyen mide yanması var. Restoranlarına da gittiğimde pek hijyenik bir yer değildi demiş. Şimdi biz bu dürümü bir deneyelim. Önce bir kokusuna bakmak lazım çünkü hava gerçekten çok sıcak. Umarım kötü değildir. Bu arada bir şeye bakacağım. Şimdi ben bu dürümü açtım ama yanında ayran yok. Ben dürüm söylediğimde normalde yanında ayran olur. Ama bir bakalım bunun yanında ayran var mıydı ben sipariş verdiğimde?
Yani yanında ayran diye belirtmemişler. Ya belki de yoktur yanında ayran. Çünkü zaten fiyatı yüz elli iki T L olduğu için büyük ihtimal ayranın fiyatını katmadıklarından dolayı. Bir anda turşu çıktı böyle. Keşke Adana olduğu için yanında limon da olsaydı. Limon yok, sorun değil. Herkes limonlu yemiyor zaten. Şimdi önce bir bıçağımızı alalım, keselim. Yani kötü bir koku yok. Şöyle göstereyim size. Yani kokusu kötü değil, gayet güzel. Bir yorumda hatta şey demişler, et kokusu kötü diye. Ben öyle bir koku almadım. Yani söylediğiniz saate de her zaman dikkat edin derim. Şimdi bunu bir denemek istiyorum. Bakalım nasıl. Şöyle söyleyeyim. Dürümü beğendim. Sadece Adana'sında çok fazla sinir var sanki. Çünkü kıtır kıtır ağzınıza geliyor. Ama onun dışında güzel. Yani hiçbir kötü koku bir şey yok. Ben öyle bir koku almadım. Yaklaşık iki nokta yedi puan vermişler. Ben daha sonra değerlendireceğim tabii bunu. Ama bence Adana'sı gayet iyi. Yazdıkları gibi kötü bir şey görmedim, almadım. Gayet de temiz yani. Son kez deneyeceğim. Dediğim gibi gayet güzel. Sadece birazcık fazla kıkırdağı var etin içinde. Onun dışında dürümü gayet başarılı. Kötü değil yani. Ben beğendim. Ona göre de değerlendirmemi yapacağım zaten. Şimdi bir diğer restorantımız Çiğ Köfteci. Yine dediğim gibi ismini vermeyeceğim. Şimdi bu restorantımıza biz yüz elli T L para ödemişiz. Bu iki nokta yedi puanlanmış yine beş üzerinden değerlendirmeden. Bir de çok değerlendirmesi var bu restorantın. Size önce bir yorum okumak istiyorum. beş gün önce yazılmış bu yorum. bir buçuk saatte geldi. İçinde cips bile yoktu ve geldiğinde marullar dışarı çıkmıştı. Şimdi ben on beş sıfır sekizde bunu sipariş verdim. on yedi kırk beşte bana geldi. Aslında kendi verdiği teslimat süresinde diyor ki kırk beş ila altmış beş dakika. Ama bana neredeyse kırk dakikada geldi bu ürün. O yüzden bu konuda bir şey demiyorum. Şimdi diğer yorumda da diyor ki lezzet kötü ve iki saatte geldi. Genellikle teslimatlarda sıkıntı yaşamışlar.
Ve diğer yorumda da diyor ki tam ekmek bekliyorduk, yarım geldi eyvallah, çok geç geldi ona da eyvallah. Sabah kahvaltısı için şimdiden sipariş vereceğim. Kurye de Türk olsaydı çok iyi anlaşacak. Şimdi bana yabancı kurye getirmedi. Bir önceki restoranda bana yabancı kurye getirdi ama bunu Türk kurye getirdi, bilginiz olsun. Çok kötü demişler. Tamamen bir hayal kırıklığı, büyük ayran ücreti alıp küçük ayran gönderilmiş. Yemek sadece maruldan ve ekmekten ibaretti. Yanına ne limon ne turşu gönderilmişti. Bir buçuk saat sonra geldi demişler. Şimdi hep bu şekilde teslimatlarda sorun yaşamışlar. Ama zaten yanında hiçbir şekilde ayran yok, bir şey yok. Ve dediği gibi turşu falan da yok. Bakalım bize nasıl gelmiş. Evet, dürümümüz böyle. Tadına bakalım. Kokusu da kötü değil. Gayet güzel kokuyor. Şöyle söyleyeyim. İçinde çok fazla salça var. Yani ağzınıza sürekli salça tadı geliyor. Ve sürekli baharat tadı geliyor. Yani kimyon gibi tat geliyor. O yüzden bu beni biraz rahatsız etti. Çünkü gerçekten çok baharat ve salça var içinde. Son kez deneyeceğim. Müşterinin dediği bu arada haklı. Ben bunu Doritos'lu söyledim. Ve şöyle göstereyim. Açtım da içini size. Doritos denen bir şey yok. Bir iki tane böyle görürsünüz. Şöyle. O da serpiştirmişler. Yani ben bunu Doritos'lu söyledim. Sırf orada mesela içinde Doritos yok dedikleri için gerçekten de haklılar. Zaten çiğ köftesi çok salçalı ve bunu da geçtim. Ben Doritos'lu söylediğim halde içinde neredeyse hiç yok denecek kadar Doritos yoktu bu arada. O yüzden ben değerlendirmemi buna göre yapacağım zaten. Beğenmedim. Ve geçelim bir diğer son restorantımıza. Bu restorantımız da iki nokta dokuz puan almış ve değerlendirmesi de bir önceki restorandan daha fazlaydı. Buna da ne kadar vermişiz? iki yüz yetmiş T L'de bunlara vermişiz. İlk söylediğimizde yüz elli iki T L, ikinci söylediğimizde yüz elli T L, buna da iki yüz yetmiş T L verdim. Bunun içinde çorbası var, Adana dürümü var, ayranı varmış. Şimdi değerlendirmelerde en çok buna yorum yapmışlar. Limon koyulmamış, Adana'nın bir değişik tadı var, bozulmaya yakın demiş.
Diğer yorumda da diyor ki kurye çorbayı döktü ve ben iletişime geçtiğimde değiştirmedi bile. Yemekler lezzetli değildi ve yemek imkansızdı. Genel olarak buradan hiçbir şey sipariş etmemenizi öneriyorum demiş. Ve bir yorum daha okumak istiyorum. Ne sipariş ettim ne geldi biz de anlamadık. Tadı da çok kötüydü. İçindeki salata malzeme kötü kokuyordu demiş. Şimdi bir Adana'sı çıktı. Bu arada çorbası hep dökülmüş gördüğünüz gibi. Bir çorbamız var içinde. Her yere dökülmüş. Bir de ayranımız var. Yanında biber turşusu da koymuşlar. Kaşığıyla birlikte, ama gördüğünüz gibi çorba bayağı dökülmüş. Yani düşün, bunu iş yerinde yiyecek olsan her yerin çorba olacak ve etrafında ne varsa onlar da çorba olacak yani yerken. Buna bence dikkat etmeleri lazım. Şimdi diğer yorumda da diyor ki çorba çok kötüydü, yenilemeyecek kadar kötü. Adana ise lezzetsiz de tadını bastırması için soğanı basmışlar resmen demiş. Şimdi baktığınızda iki yüz yetmiş T L veriyorsun buna. Zaten bu bildiğin su. Yani onu geçtim. Ayranı da var yanında. Adana. Yani bu sıcakta özellikle et yemek gerçekten çok riskli. Eti gerçekten güzelse insan yanındaki çorbaya çok bakmaz bile. Ama sen buna iki yüz yetmiş T L verirsen tabii beklentin de birazcık olsun yüksek oluyor. Şimdi ilk çorbamızın tadına bakalım. Dedikleri kadar kötü mü? Çorbası kötü kokmuyor bu arada. Dedikleri gibi değil. Ama yani baktığınızda hiç çorbaya benzer bir yanı yok. Mercimek çorbası değil. Yani bu görüntüsü değil. Tadı bu arada aman aman da söyledikleri gibi çok kötü değil. Tadı güzel. Tabii bildiğiniz tam mercimek çorbası gibi değil ama ona yakın. Yani gerçekten tadı ona yakın. Güzel, o yüzden kötü değil. Yani abartmasınlar. Tadı kötü değil. Şimdi yanına da bunun tırnaklı pide koymuşlar. Şöyle bir tane tırnaklı pidesi var. İkiye bölüp koymuşlar. Yani bununla çorbanızı yiyebilirsiniz. Onun dışında ayranımız var. Yani iki yemek söyledik. İki yemekte de ayran yoktu. Bunda ayran geldi.
Ayran zaten benim en sevdiğim <laughs> şeylerden bir tanesi. Bak bunu çok beğendim. Yanına köz biber koymuş. Bir, iki tane de köz biber koymuşlar yanına. E ben köz biberi dürümün yanında çok seviyorum. Şimdi dürümün de tadına bakacağız. Şöyle bir keselim. Bir koku var böyle içinde. Sanki böyle koydukları domates falan ekşimiş gibi bir koku var. Yani beni biraz rahatsız etti, tedirgin etti bu koku. Bakmak istiyorum yani. Şöyle açıp. İçinde gerçekten çok kötü bir koku var. Bu koku neyden kaynaklı bilmiyorum. Cidden yani bu kokuyla tadına da bakmak istemiyorum. Acayip bir koku var içinde. Size söyleyeyim yani bu büyük ihtimal bu salata bir gün önceden kalmıştır. Ya da bu domatesi daha önceden doğradılar. Doğradıktan sonra bekledi bu domates. Ondan sonra koydular. Çünkü hava sıcak olduğu için ister istemez yarım saat bir saat içinde yani ocakta kalmış yemeğiniz bile bu sıcakta kokar söyleyeyim. Ama ben bir etin tadına bakacağım önce. Yani etin tadı güzel. Kötü değil. Ama aşırı sinir var. Yani yediğinizde bile rahat etmiyorsunuz yerken. Kıtır kıtır sürekli ses geliyor. Bu güzel bir şey değil. Çünkü zaten gördüğünüzde şu eti dışı falan full hep sinir. Ya bu hiç güzel değil. İçindeki salatası da gerçekten çok kötü kokuyor. Yani yorumlarda insanlar haklı. Çorbasını beğendim, çorbasını içerim. Ama bu dürümü yiyemem. Şu an bile halen daha çok kötü kokular geliyor. Değerlendirmemi de ona göre yapacağım. Gerçekten size isim verebilsem çok rahat edeceğim ama isim vermek istemiyorum. Onlarla da uğraşmak istemiyorum. Ama böyle yerlerden gerçekten sipariş vereceğinizde yorumlara lütfen bakın. Yani ben bunu yeseydim, örnek bir acelem vardı. Yedim ya, kokusunu almadım. Diyelim grip oldum, yani burnum koku almadı. Bu beni zehirler söyleyeyim. Ya çok çok beni ishal edecek affedersiniz ya da midemi rahatsız edecek. O yüzden hiç böyle yerlerden söylemeyin yani. Acayip kötü kokusu var. Çok özür dilerim.
Çok özür dilerim ama gerçekten kokusu rahatsız ediyor. O yüzden böyle yerlerden söylemeyin derim. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Şunu şöyle çekeyim, halen de kokusu geliyor. Üç yerden söyledim dediğim gibi. Üç yerden en çok beğendiğim ilk size gösterdiğim Adana dürümdü. O da içinde et değil de daha çok kıkırdak vardı. E, ikinci söylediğim zaten çiğ köfteydi. O da full salça ve baharattı. Doritos'u söylediğim halde içinde gram Doritos yoktu bu arada. Yani bir iki tane Doritos'u yapmışlar böyle. Ya da Doritos'un yanına götürüp koklatmışlar. O yüzden zeytinli poğaça gibiydi. Bu üçüncü söylediğim yerde çorba dökülmüştü. Full ama içi çorbaydı. Zaten çorbanın yarısı poşetin içindeydi. Onun dışında ekmek koymaları güzel ama Adana dürümü felaketti. Dürümün tadı güzel olabilir. Full kıkırdak ama içindeki kullandığı sebzesi, salatası acayip kötü kokuyor. O yüzden ilkinden sonra diğer ikisi benim gözümde sıfırlandı. Değerlendirmemi de ona göre yapacağım zaten. Bir sonraki videoda görüşürüz. Böyle videoların gelmesi için lütfen abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Çok seviyorum sizi. Bay bay.